Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te 3D tasarımının devamında küçük bir proje yapıp ek ayarları öğreneceğiz. Her şeyden önce burada bir composition oluşturuyorum. Küçük bir composition olacak. 400'ü 300 oluşturduktan sonra köşelerini kaplayacak bir dikdörtgen oluşturdum buraya ve içine bir yazı yazalım. Bir yazalım içine. Yapmak istediğim şey, önceki dersimizde şu anda da ekranda gösteriyor olacağım. After Effects logosuyla bir küp yapmıştım hatırlıyorsanız. Ona benzer bir şey yapacağız ama kübümüzün alt tabanı ve üst tabanı olmayacak. 1, 2, 3, 4 diye öyle bir şekil oluşturacağız. Ben bunu buraya yazdıktan sonra bu ikisini 3D yapalım. Ortamına geçelim ve bunu 2 view yapalım. Görebilelim. Sonra bu bir yazımızı birazcık öne getirdim. Şu an daha büyük oldu fark ettiğiniz gibi. Kaliteyi de birazcık artıralım. Bu şekilde. Sonra ana bir composition oluşturalım. Çünkü bu sayıların hepsini o composition'a koymamız gerekiyor. O yüzden composition'a ana ismini verdim. 1920'ye 1080 dedim ve oluşturdum. Bu comp 1'e de 1 diyelim. Ve şimdi bir composition'ımı attım buraya. Attıktan sonra 3D yaptım. Şu an bu üstten gösteriyor. Bu da normal gösteriyor. Bu composition'dan 4 tane oluşturmam lazım. 1, 2, 3 diye düzenlemem lazım. Ama buna dikkat etmeniz lazım. Bakın burada Ctrl D yaptım 4 defa. Ondan sonra bir tanesini girip şurada 1'i 2'ye dönüştürürsem, sonra ana composition'ime gelsem hepsi aynı oldu. Demek ki ben şu anda şu üçünü kapattım. Bu 2, bunu kapattım, diğerini açtım. Bu da 2, bu da 2. Ben bunu istemiyorum. Sadece bir tanesinin değişmesini istiyorum. O yüzden bunların üçünü sildim. Öyle olmasını istiyorsam buradan Ctrl D yapmam gerekiyor. Bu şekilde Ctrl D yaptım. 1, 2, 3, 4 diye devam etti kendisi zaten. Şu an 2'yi ekledim buraya ve şimdi içine girip zaten 2'ymiş bu. 1'in içine girip düzenlemem lazım şu anlık. Bir composition'ımın yazısını 1 yaptım. Şimdi 3'ü getirdim. 3'ü açtım. Yazısını 3 yaptım. Ana composition'ıma geldim. 4'ü getirdim. Çift tıklama yapıp içine girdim ve 4 yazdım. Ve şimdi tam istediğimiz gibi oldu. Hepsi farklı farklı. Bakın 4, 3 bu şekilde. Sonra bunların hepsini 3D yapalım. Yaptıktan sonra iki composition'ım için ben şöyle yapayım. Bunu top yerine custom view yapalım. Gözüksün. Buradan iki composition'ım var. Onu seçtim ve Y ekseninde hareket ettirdim. Tam tamına buraya getirdim. Şimdi bunu 90 derece çevirmemiz gerekiyor. Ama anchor point şurada olması gerekiyor. Çünkü bunu bir kapı gibi düşünürsek kapının kolu da sağ tarafta olursa o zaman anchor point şu tarafta olması gerekiyor. Şu aracımı seçip anchor point'u Şu aracımı seçip anchor point'u aldım ve şeklin burasını getirdim. Şimdi R'ye bastım ve Y ekseninde bunu 90 derece çeviriyorum. Ama bu şekilde olmasın, arkaya doğru gitsin. Eksi 90 diyelim. Evet, istediğimiz gibi oldu. Şimdi 3'e geçelim. 3'ü de bu şekilde Z eksenine göre hareket ettiriyorum. Ama pardon, anchor point'e dokunduk yanlışlıkla. Hep unuturum. Selection tool aracımı seçip Z ekseninde bunu geriye getirdim. Tam tamına yerleştirmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Ama şimdi dikkat ederseniz bu 3 ters gelecek. Çünkü şeklin arkasından bakarsak, bunu back yaparsak bu şekilde olacak. O yüzden bunu 180 derece çevirmemiz lazım. R dedim ve Y ekseninde 180 derece çevirdim bunu. Oldu şu anda. Custom View'ya geri döndüm. Bu şekilde oldu. Şimdi 4 var. 4'ü de seçtim. X ekseninde hareket ettirdim. Buraya getirdim. Sonra Anchor Point var yine. Şu aracımı seçip Anchor Point'u buraya getirdim. Buraya göre çevirmemiz gerekiyor. Sonra R harfine bastım. Burası açıldı. Y ekseninde 90 derece çevirdim ve bu şekilde bir cisim oluşturdum. Şimdi bunu çevirmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Gelip teker teker bunları çevirecek değiliz. Daha önce öğrenmiştik. Sağ tık yaptım. New dedim ve null object dedim. Bunların hepsini bu null object'e bağlamamız gerekiyor. Ama null object'i önden önce 3D yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra bunun anchor point'u var. İlk başta onu ayarlamanız gerekiyor. Tam ortasına koymanız gerekiyor. Çünkü çevirip hareket etmesini istiyorsunuz bu cisminizin. Tam ortasına koymak için şu an önünden bakıyoruz. Zaten ortasında. Bir de gelip sağından bakalım. Bakın tam ortasında değilmiş. Getirdim buraya. Tam ortasına koydum. Ondan sonra üstünden bakalım. Üstünden bakınca tam ortasında değil. Üstünden de getirdim. Tam ortasına koymaya çalışıyorum. Snap aracı çalışmıyor burası için. Koydum. Şu an sağdan, önden ve arkadan bakınca ortada duruyor. O zaman şimdi çalışabiliriz. Ondan önce şu 4 tanesini seçtim. Shift tuşunu tutarak 4'e bastım. Hepsini seçtikten sonra şu işareti çekip null 1'e getirdim ve bağladım bunların hepsini null object'ime ve şu anda bunu custom view 1 yaptım yine. Şu anda null 1'i seçip R harfine bastım ve bir keyframe verdim x ekseni için. 5. saniye gelip iki kez dönsün dedim. Bu şekilde dönüyor ama y eksenine verelim, daha güzel duruyor y ekseni için. O yüzden y eksenine keyframe verdim ve iki kez çevirsin dedim 5. saniye için. Bu şekilde çevirdi. Bir de bu dönerken z ekseninde de birazcık hareket etsin diyebilirsiniz. Mesela şuraya kadar şöyle olsun. Sonra buraya gelirken böyle olsun diyebilirsiniz. O zaman şöyle bir hareketiniz olmuş olacak. Bakın daha güzel durabiliyor. Ama bunlara işte hepsini seçip easy ease deseniz daha güzel durabiliyor hareketiniz. Ama şu anda aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Ben dersin başında bu composition 1'i oluştururken bunu 3D yapıp şu 1'i birazcık uzaklaştırmıştım composition'imden.
Daha iyi görmek istersek bir composition'im için Custom View 1 dedim. Şu an bu bir şeklimin önünde duruyor ama ana composition'imde öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi yapışmış gibi, tam üstünde duruyormuş gibi. Bunu nasıl halledebiliriz? Şu tuş var. Yıldıza benziyor. Bunu açarsak dördü içinde herhangi bir tanesi için açarsak gördüğünüz gibi teker teker 3D haline geldi. Hatta ben gelip bir composition'ime bir foto eklersem, gelip şöyle bir foto ekledim buraya. Bunu üste getirdim. Şu an üstten bakalım projemize ve bunu da 3D yapalım. Ondan sonra bunu birazcık öne getirelim ve ana composition'imize bakarsak şöyle bir şey elde ettik. Custom View 1'den 2 diyelim mesela. Bakın birin de önünde duruyor. Bu şekilde bu da şu tuşlarla burayı da yine 3D yapabilirsiniz composition'lerinizi. Evet, bu dersimiz bu şekilde. Küçük bir alıştırma yaparak 3D ortamında çalışmayı daha iyi öğrendik. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.